Herkese merhabalar. Şu an motoparktayız. Cengiz Usta'nın yanında. Bujileri değiştirmeye geldik. Usta iyi ki gelmiş miyim?
Ay iyi ki gelmişsin yani. Artık yanmış yani bujiler.
Bujileri bitirdiğimi söylüyor Cengiz Usta. İyi ki de gelmişiz. Evet. Gördüğünüz gibi aradaki fark bayağı bir fark. Usta yani bu kullanımdan kullanıma mı değişiyor yoksa bunun bir hani şu kadar kilometrede değişmesi mi?
Tabii. Kilometrede bir değişmesi lazım. Normalde fabrika verilerine göre 8000'de buji değişir ama ben bunu NGK orijinal Japon buji kullandığım için 10.000'e kadar aksatabiliyoruz. Yani 10.000'e kadar kullanabiliyorsun.
Anladım.
Onda sıkıntı olmuyor.
Evet. Bu sadece GV250'lerde mi böyle yoksa GT modellerinde de aynı şey geçerli mi?
GT modellerinde de aynı şey geçerli ama tabii farklı bujiler bazı bujilere göre değişiyor olaylar.
Hı hı.
Şimdi markasına göre değişiyor.
Markasına göre.
Kimi 5000, kimi 10.000, kimi mesela başka motorlarda mesela NC'lerde mesela 30.000.
Hı hı.
Değişiyor yani bujilerin şeyleri falan değişiyor.
Evet.
Ama mesela örnek olarak verirsem bunlarda 8000 fabrika verisi 10.000'e kadar ideal. Yani 10.000 söylüyorum ben arkadaşlara.
Anladım usta.
10.000 olarak değiştirebilirler.
Eyvallah. Peki usta mesela bujimiz kötü bir durumda. Biz hala kullanmaya devam ediyoruz.
Evet. Yani
Motora zararı neler?
şimdi buji kötü durumda, sen hala kullanmaya devam ediyorsun. Şöyle sorunlar yaşarsın. Çiğ yakarsın, yakıtın artar. Buji keser, kesme olayı olabilir. İşte ateşleme oranları mesela düşer bujinin.
Evet.
Yeterli patlama olmaz. Bu çiğ yaktığı için egzoza dolar benzin. Egzozda da bu sefer yanmaya meydana gelir.
Anladığım kadarıyla bütün sistemi etkiliyor yani.
Egzoz evet genelde etkiliyor. Motor çalışmayabilir bujiden dolayı.
Evet. Yolda kalma ihtimalimiz çok yüksek.
Evet yani yolda kalma ihtimali de yüksek. Bak şimdi buji kablosunun içi yanmış. Şimdi bu nasıl ateşleme göndersin? Bak simsiyah duruyor. Bunu sökelim. Buna bakalım. Bak bunda da metal var. Bak görür müsünüz aradaki farkı?
Evet.
İşte bu ateşlemeyi düzgün yapmıyor.
Yani bir tanesi aslında bazen tek silindire düşüyor diyordum ben sana.
Evet.
Bundan kaynaklı mıymış?
Bundan kaynaklı tek silindire düşer. Zaten bujiyi sökmeden önce kabloyu alırken şu tam sıkı olmadığı için hemen tık diye geldi. Yani ateşleme düzgün gitmiyor.
Hmm.
Arada bir tek silindire düşme sebebi bundan oluyor.
Evet. Anladım.
Zaten dengesiz ateşleme yaptığı için de bujilerin dışına vermiş ateşleme. Bujiler artık kusmaya başlamış.
Kusmaya başlamış.
Yani kusmaya başladığı için bu da artık <clears throat> Şey yapıyor.
Bu da
Bu sefer ateşleme zayıflama ve
Şunu merak ettim. Eğer ben bu şekilde bunu kullanmaya devam etseydim ne gibi sorunla karşılaşırdım?
yani ne gibi sorunla karşılaşırdın? Şimdi şöyle söyleyeyim. Az önce de söyledim ben bunu. Ateşleme düzgün yapmayacak, çiğ benzin yakacak.
Evet. Hı hı.
İşte egzozu dolacak, egzozun içinde yanacak. Sensörlerin bu sefer arızalanacak. Oksijen sensörlerini arıza yapacak.
Hı hı.
İşte ya da bu artık işlevini yitirecek, tırnağı kopacak buradan. Başımıza geldi bu. Tırnağı kopacak. Şu tırnak eriyecek buradan, kopacak. Ondan sonra olacak? Motorun dışına, yani egzozdan çıkacağı yerde siboba çarpacak. Siboba çarpınca da sibop kırılacak. Ya da sibopta çatlak olacak.
Evet.
Motor bu sefer marşa bastığın zaman geç almalar olacak. Çalışırken rolanti sapıtmaları olacak.
Hı hı.
Bundan olabilir. Başka şeylerden de yapıyor bunlar da.
Evet.
Tek bununla alakalı.
Hı hı. Eyvallah usta. Seni daha fazla tutmak istemiyorum.
Ben önce rica ederim.
Katkılarından dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Demek istediğim bir şey yok. Senin varsa sor. Son ne?
Yok usta, vallahi şu anlık bu kadar diyelim.
Öğrenmek o zaman.
Bakalım ikinci bir video gelir o zaman.
<laughs> Tamam, o zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere. Dikkat et kendine.
Sen de.
Hadi eyvallah.